Şimdi hani bizde neden Hollywood işleri olmuyor diye bazen kendi kendimize karıncalanırız ya. Sebebi bu. Bizim matematiğimiz yetmiyor.
Bu bölümde ne konuşacağımızı biliyor musun abi?
Sen çok istiyorsun diye senin istediğin tarz bir bölüm yapacağız yani. Kendimi bozdurdun bana bugün.
Eyvallah.
Ama senin için bozalım bakalım.
Eyvallah. Abi Steven Soderbergh.
Soderbergh. Steven Soderbergh. Böyle deyince belki hani işi bilenler bilir Steven Soderbergh'i. Çünkü Hollywood'da imzası olan yönetmenlerden bir tanesidir. Ocean Eleven serisi dediğimde herkesin aklına gelecektir. Ama sadece Ocean Eleven değil, çok da aktif bir yönetmendir aslında. 1963 doğumlu olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Fakat hem dizi anlamında, drama anlamında hem de film anlamında bayağı işi var. Çalışkan bir yönetmen. Kasıntısı olmayan bir yönetmen. Filmlerine baktığımda bunu görebiliyorum. Aman ne derler diye film çekmiyor. Yani her filmde kendisiyle yarışma gibi bir derdi yok. İyi bir görüntü yönetmeni. Bunun artısını gördüğümüz filmler var tabii ki. Her tarz film neredeyse yapmış, bilim kurgu hariç. Bir tek Solaris'i gördüm sanırım bilim kurgu diyebileceğimiz. O açıdan enteresan, yakından bakılması gereken yönetmenlerden birisi diye düşünüyorum.
Şimdi abi Ocean'la girdin ya. Matt Damon, George Clooney, Brad Pitt, Julia Roberts. Bu kastı adam 3 filmde kullandı. Yani bu Hollywood için bile problemli değil mi? Yani zor değil mi?
O seriyi, Ocean serisini zaten bu kadar sükseli yapan önemli hadiselerden bir tanesidir. Çünkü bu oyuncuların hepsi piyasada iş yapan oyuncular. Hepsinin boş zamanını denk getirmek ve birkaç serilik filmde bunları ikna etmek elbette ki başlı başına mesele. Bayan oyuncular biliyorsun her bölümde başkası giriyor. Julia Roberts sabit olanlardan sadece. Julia Roberts'la da daha önce de çalışmışlığı var.
Julia Roberts'ın Julia Roberts rolünde oynatıldığı sahneyi biliyor musun abi?
<laughs> Tabii ki biliyorum.
Okay, so can you put these on? I'd like you to put this hat on. You're going to put on that, and you're going to stuff it with that, and we'll turn around. Just give you a little moment.
Small role.
Ya o çok güzel bir fikir. Yani senaristin fikri miydi, Soderbergh'in fikri miydi bilmiyorum. Ama Soderbergh için şunu söyleyebilirim. Bunu sürekli iş yapan yönetmenler için de söyleyebiliriz. Hatta Türkiye'den de örnek verebiliriz belki buna. Bazı yönetmenlerin bazı oyunculara takıntısı vardır.
İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
İyi anlamda, yani sürekli onunla çalışmak isterler. Mesela Denzel Washington, Russell Crowe, Ridley Scott, Tony Scott onların takıntısıdır. Hangisi Scott'lardan bir tanesi, emin olamadığım için ikisinin de adını verdim. Denzel Washington'la sürekli çalışan bir Scott hatırlıyorum. Russell Crowe'la sürekli çalışan bir Scott hatırlıyorum. Soderbergh'te de Julia Roberts'la George Clooney. Yani George Clooney nereden baksanız belki en az 5-6 filminde oynamıştır. Julia Roberts da zaten Oscar'a aday oldu biliyorsun. 2000 yılı Soderbergh'i Soderbergh yapan yıl diyebilirsin. Yani bir yönetmen düşün, o sene yaptığı iki filmde Oscar'a aday gösterildi. Bir tanesiyle de Oscar'ı aldı. Julia Roberts'ın Tatlı Bela, Erin Brockovich, bizde Tatlı Bela diye çevrildi. Çok iyi filmdi. Hani bu sosyal gerçekçilik diye bazen konuşuyoruz ya, o da gerçek bir hikayeden alınma bir hikayeydi. Julia Roberts orada çocuklu dul bir anneyi canlandırıyordu. Hayatta kalmaya çalışan, bir avukatlık bürosunda çalışan, neredeyse avukat kadar bilgisi olan birisi. Çok iyi filmdi. Julia Roberts'a da ödül getirdi zaten o film. Ama Soderbergh'e ödülü getiren film Trafik filmi oldu.
Steven Soderbergh'i Soderbergh yapan nedir?
Bence çok fazla kasıntı olmaması ve önüne hangi iş gelirse gelsin kabul ettiği işleri tertemiz çıkarmaya çalışması. Bir de dediğim gibi imzası olan yönetmenlerden bir tanesidir. Yani Haywire filmiyle Ocean Eleven filmlerinin kurgusu neredeyse birbirine çok yakındır. Yani 60'ların 70'lerin müziğini kullanır, o müzik ayrı bir ritim kazandırır. Kullandığı kamera hareketlerinde bazı titreşimli sahnelerde, yani kameranın hareket ettiği sahnelerde sizi de sahnenin içine dahil etmeyi becerir. Oyuncu yönetimi iyidir. Yani yönetmenlik bizde sadece kadraj yönetimi olarak algılanır. Ama yönetmen ışığı da yöneten, kadrajı da yöneten, oyuncuyu da yöneten, figürasyonu da yönetendir. Senaryolarını da ben Ocean serisi için konuşursak çok başarılı bulmuştum. Hızlı replik, ben yazarken de sevdiğim bir şey. Hani soruyu tam olarak sormazsın ama ne soracağın anlaşılır ve karşı taraf da ona göre cevabını verir. Örnek, Catherine Zeta-Jones'un dahil olduğu bölümde Ocean 12'de sanırım. Catherine Zeta-Jones bunların peşinde bir Interpol ajanı.
Evlerine geliyor bir gün, kapıyı açıyor, kapatıyor Brad Pitt. Daha sonra George Clooney ile aralarında <laughs> geçen bir diyalog var. İşte yoksa evet, bu evet, şu anladım tamam. <laughs> Yani hiç konuşmalarına gerek kalmadan anlaştıkları bir sahne. O beraber belgesel izledikleri sahne. Bir bölümde de film izliyorlar, ağlamaklı oluyorlar falan. O sırada başka şey konuşuyorlar. O kadar doğal repliklerle yapılmış işler ki o da biraz yaklaştırıyor sizi. Yani Ocean Eleven'da tamam çok iyi bir soygun sahneleri var ama soygun sahnesinin dışında bize 10 tane 11 tane karakteri anlatıyor. Her bir karakterde nevi şahsına münhasır. Şimdi hani bizde neden Hollywood işleri olmuyor diye bazen kendi kendimize karıncalanırız ya. Sebebi bu. Bizim matematiğimiz yetmiyor. Bizim matematiğimizde ne var? Bir esas kız, bir esas oğlan. Esas kızın arkadaşları, esas oğlanın arkadaşları. Bunlar da yan karakterler. Bir de çatışma koyuyorsun. Ortaya hikaye çıktığını zannediyorsun. Trafikteki çatışma, yani o senaryonun çatışmasını başka bir yönetmen batırabilirdi. Çünkü senaryoda hatırlıyorsun trafiği, bir tane savcı uyuşturucu meselesiyle alakalı bir göreve getiriliyor. Kendi çocuğu da kızı da uyuşturucu bağımlısı. Hem baronlarla uğraşması lazım hem aile içi problemini çözmesi lazım. Aynı anda 2-3 çatışmayı birden yaşayan bir savcı vardı. Yönetmenlik işleri hani ne olur canım, yani yönetmen dediğin nedir? İyi bir senaryo olsa yönetmene ihtiyaç mı kalır gibi bazı tartışmalar var. Hayır efendim, öyle olmuyor. Yani evet, iyi bir senaryonuz olması lazım. Hatta Kurosawa'ya bir atıf yapalım. Ne diyordu Kurosawa? Kötü bir senaryodan iyi bir film çıkmaz ama iyi bir senaryodan kötü bir film yapılabilir diyor. Burada da merkeze almamız gereken şeyin senaryo olduğunu bir kez daha hatırlayalım.
Oceans'ın senaryosunda da mesela film baştan sona bir soygun filmi ama asla asıl amaç soygun değil. <laughs> Bunu çok güzel yedirmemişler mi?
İşte bak bunun için Hollywood'un tekniğine ihtiyacın yok, teknolojisine ihtiyacın yok. İnce örülmüş bir senaryo ve iyi bir yönetimle bunları başarabilirsin. Mesela bizde yabancı filmlerden uyarlamaların sıkıntısı biraz odur biliyorsun. Türkleştirme sıkıntısı. Son zamanlar biraz biraz bunu başarabildiler. İşte Mucize Doktor gibi, Doktor House'un yeniden Hekimoğlu gibi. O da Timuçin Esen olmasa ben Doktor House'u beğenerek izlemiştim. İlk duyduğumda eyvah dedim ya, bunu yapmasınlar. Çok kötü bir şey çıkar diye düşünüyordum ama izlememe rağmen duyuyorum gayet iyi bir işmiş diye. İşte o incelikleri, o film yapmanın sadece bir tane yakışıklı, bir tane güzel kız koyup işte dizi mantığı kadrajlarla 3 haftada çektiğimiz bir iş olmadığını bilmemiz lazım. Eğer uğraşırsanız, eğer ilgilenirseniz hiçbir, ya Ocean'ları hesap et. Sadece oradaki Las Vegas ilk film için
Terry Benedict.
Kumarhane kültürü. Belki bizde o yok. Ama bizde bir soygun hikayesi yapmak istesen bunu komedi olarak yapabiliyorsun. Böyle ciddiye alarak yapabileceğin bir şey yok. Çünkü banka soygunu yapman lazım. Bizde de çıkmaz <laughs> öyle hikaye yani.
Şimdi mesela Ocean's Eleven'da Terry Benedict'i soydular. 12'de işte bir müzeden bir yumurtayı kaçırdılar. 13'de Bank'i soydular. 8'de kadınlar yine elmas çaldılar vesaire. Yani ya da mesela La Casa de Papel örneğini de verebiliriz. Yani İspanyol Merkez Bankası'nı bastılar. Kendi paralarını bastılar ve onu kaçırdılar oradan. Bizdeki tek soygun filmi benim hatırladığım, bana bir soygun yaz. En az 5 milyon.
Komedi.
Tutar bu. En az 5 milyon diyorsun. En az 5 milyon. Eyvallah.
Komedi filmi ve yani olmuyordu. Niye olmuyor? Bizde neden bir soygun filmi çekilemiyor?
Şimdi bizim gerçekliğimizle alakalı biraz bu. Mesela fantastik hikayeler, kurmaca hikayeler Avrupa'da, Amerika'da daha fazla. Çünkü onlar bu gerçekliği oluşturmak zorundaydılar. Ve altını beslemen lazım. Las Vegas bir kültür, kumarhane bir kültür. Bankacılık dediğin şey Avrupa'da, Amerika'da bir kültür. Bunların soygunlarıyla alakalı yapılan filmler bu kültürden dolayı biraz daha inandırıcı oluyor. Şimdi bizde herkesin gittiği bir banka var. Gördüğü bir bankayı siz kurmaca bir banka yaparsanız bunun inandırıcılığı problem olur. Bizde yapılamama sebebi biraz bu. Biz mesela çok fazla baskı altında kalmamışız tarih boyunca. Sömürülmemişiz, egemenliğimizden çok ayrı kalmamışız, hep mücadele etmişiz. O yüzden bizde korku edebiyatı gelişmemiş. Çünkü biz kahramanız, ölümden bile korkmayız. İşte bizde dolap edebiyatı gelişmemiş, öyle tamam büyük savaşlar yaşamışız ama çocuklarımızı savaştan uzaklaştırmak için fantastik hikayeler anlatmak zorunda kalmamışız. İşte biz Amerika gibi olmadığı gibi görünmeye çalışan bir ülke değiliz. Zaten tarihimizden ne olduğumuz belli. O yüzden kendimizi başka bir şey gibi göstermeye ihtiyacımız yok. Ama daha önce özelde seninle konuştuğumuz bir şey vardı. Marvel diye bir şey yapıyor, yediriyor. Fantastik sinema diye. Ama bu birden mi oluyor zannediyorsun? Hayır. Ya bunun arkasında yıllar yıllar önce başlamış çizgi romanlar var. Çizgi filmler var. Herkesin aklında bir fikir var bunlarla alakalı. Tüm bunlar bir araya geldiğinde yapabiliyorsun. Şimdi bizde ne var? Bizde işte Karaoğlan var, Tarkan var, Kara Murat var. Tesadüfen mi insanlar bunları sevdi zannediyorsun? Bizde de eskiden kalma çizgi roman kültürü bizde de var. Tom Mix'ler, şunlar bunlar bizde de var. Ve Karaoğlan'ın, Kara Murat'ın çizgi romanları var.
Yani bir alt metni var, bir alt hikayesi var. O yüzden bunları film yaptığında mantıklı oluyor. Şimdi çıkmış bir tane Akıncı diye izlemeye korkuyorum. Yani yerli Kaptan Amerika gibi bir şey gördüm. Tövbe estağfirullah. Yani kimin aklına geldiyse, yani yapımda ve yayında emeği geçen herkesin Allah bildiği gibi yapsın diyebileceğimiz bir iş. Olmuyorsa uğraşmamak lazım. Kendi hikayelerimize yakından bakmak lazım. Soderbergh sineması diye bir sinemadan bahsedemesek de Soderbergh diye bir yönetmenden bahsedebiliyoruz. Flashback kralı diyebileceğim bir yönetmendir Soderbergh. Neredeyse her filminde mutlaka flashbacklerle anlatır ve bunu çok tatlı yapar, çok başarılı yapar. İmza olarak kullandığı 60-70'ler müziği de Amerikan kültürüne bir selam duruşudur. Her tarzdan film çekmiş olması da Soderbergh'i bir tık kendime yakın gördüğüm bir yönetmen haline getirir. Çünkü ben de yapmak istesem bu işleri tek bir tarz üzerinden yapmak istemem yani. Her tarzdan eser vermek isterim. Birçok filminde biliyorsun görüntü yönetmenliğini de kendi yapıyor. Görüntü yönetmenliği bir yönetmen için muazzam bir ekstra güç.
Başkasını bulamıyor mu yoksa?
Bazı işler vardır Yunus, bir başkasına tarif etmektense ulan ben yapsam daha kolay olur dersin. Mesela Nuri Bilge Ceylan da görüntü yönetmeni kullanmaz bizde. O da çok iyi bir görüntü yönetmenidir, çok iyi bir fotoğrafçıdır çünkü. Şimdi bir başkasının yaptığı işi beğenmezsin yani eğer biliyorsan o iş nasıl yapılıyor. Bence Soderbergh'in tercihi de ya ben bunu <laughs> kendim halletsem daha kolay olur düşüncesi olabilir. Eğer izlemeyen varsa hem Erin Brockovich'i hem Ocean serisini hem de Salgın filmini tavsiye ederim. Kod Adı Kılıç Balığı filmini hatırlıyorsun değil mi? Kod Adı Kılıç Balığı'nda İkiz Kuleler saldırısının neredeyse ön gösterimi vardı ki 90'lı yılların sonunda yapılmış filmdi. 2001'de İkiz Kule saldırısı yaşandı. Ondan önce İyi Geceler Öpücüğü diye Geena Davis'in başrolde oynadığı bir film vardı. Onda da istihbarat, Amerikan istihbaratının kendi bütçesini artırmak için Orta Doğulu biri üzerinden bir terör eylemi gerçekleştirmesi vardı. Kod Adı Kılıç Balığı'nda da bir yeri işgal etmek için onun bize saldırmasına gerek yok. Biz kendi kendimize saldırır gider oraya dalarız mesajı vardı. Peşinden de 2001 geldi. Şimdi 2001'de İkiz Kulelerin tesadüf olduğunu söyleyebilir misiniz? Bunu nasıl söyleyemiyorsanız, yani Salgın filminde anlatılanların bugün birebir ortaya çıkmasına da tesadüf demek biraz ucuza kaçmak olur. Böyle olması planlanmıştır, planlanmamıştır bilmiyorum ama en nihayetinde dünyayı bir distopya haline getirmeyi başarmıştır. Bunun örneklerini de daha önce filmlerde gördük. Distopyalar nasıl oluşur? Korkuyla, güvensizlikle. Bugün eğer devletlere güven kalmadıysa, bugün eğer İnsanlar korkuyla yaşıyor ve karar alma konusunda sıkıntılar yaşıyorlarsa demek ki artık dünya distopik bir dünyadır.
Ocean's 11, Ocean's 12, Ocean's 13, Ocean's 8. Sence en iyisi hangisiydi?
Ya Sandra Bullock'u çok severim. Yani neredeyse izlemediğim filmi yoktur. Çok da başarılı bulurum. Ama Ocean's 8 bence bu popüler dünyadaki kadın vurgusunun öne çıkarılması için harcanmış bir hikaye gibi geldi bana. Ben Ocean's 8'i çok da beğenmedim. Çünkü kıyasladığım filmler muazzam filmlerdi. Ama ben o seriden Catherine Zeta-Jones'un dahil olduğu ve intikama dönüşmüş Benedict parasını geri istiyor. Bunlar belli başlı soygun yapmaları lazım. Normalde soygun zaten bunların işi ama kahramanların işini zorlaştıracak bir başka hırsızın da dahil olması hem hikayeyi daha keyifli hale getirdi, hem kahramanın işinin zora düşmesi izlemeyi kolaylaştırdı. Hem de o hızlı repliklerden bolca vardı o filmde. Ben tercihimi 12'den yana kullanmak istiyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.